Evet arkadaşlar, şimdi SolidWorks'ta tasarlanmış olan şöyle bir parçamız var. Bu parçamızın beraber C A M'ini oluşturmaya çalışalım. Öncelikli olarak araçlar Solidcam yeni freze sekmesine basıp bu çizmiş olduğum parçayı bir freze ortamına atıyorum. Daha sonrasında tabii buradan uygun bir makine seçmem gerekir. Ben buradan dört X Fanuc tezgahımı seçiyorum. Referans tanımla diyorum. Ve tezgahıma G elli dört sıfırını tanıtıyorum. Bizim G elli dört sıfırımız neresi? Şu parçamın üstü. Şurası. E peki şu anda Z ekseni doğru oldu mu? Şu anda Z ekseni yok. Bu şekilde olmuyor. Divizöre bağladığımız için benim bunu Y ekseninde döndür demem lazım. Şimdi Z'de de döndüreceğim ve bu şekilde olacak. Bakın ben şu şekilde tezgahıma divizörümü bağladım. Divizör şu anda şu noktada. Şurada bir divizörüm var. X ekseni bu yönde. Y artı yönü bize doğru, Z ekseni de yukarı doğru olacak şekilde tanımlanmış olsun. Evet. Şimdi stok ve hedefi tanımlamayalım. Okey diyelim. Şimdi arkadaşlar ben e, burada bir G elli dört sıfırı oluşturdum. Bu benim parça sıfırım. Ama bir de ben burada bir stok oluşturmak istiyorum. üç boyutlu bir stok oluşturmak istiyorum. üç boyutlu bir stok oluşturmak için arkadaşlar bunu öncelikle part ortamına atıyorum. Bu benim parçam. Bunu part ortamına atıyorum. Part ortamına atmak için ne yapıyorduk? Parçanın üzerine tıklayıp Open Part, yani parçayı aç diyorduk. Parçayı aç deyip bakın tasarıma geri döndüm. Tasarım sayfasına geri döndüm. Şimdi ben burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bakın burada bir sketch açacağım. Burada bir tane daire çizeceğim. Bakın daireyi çizdim. Şimdi bu çizmiş olduğum daireyi kullanarak extrude etme işlemi yapacağım. Ve diyeceğim ki yüzeye kadar, bu yüzeye kadar bunu extrude et diyeceğim. Şimdi sonucu birleştir dersem yaptığımız her şeyi silecek. Yani birleştirip bir kütük yapacak. Ben sonucu birleştir sekmesini kaldırıp onay butonuna basıyorum. Ve bakın şu şekilde iç içe geçmiş iki tane katı model elde ediyorum. Şimdi buna evet deyip çıkıyorum. Bakın şimdi stok kısmına gelip stok kısmında üç D model diyorum. Ve bakın şu yüzeyimi tıklayıp katı model olarak şu modeli seçiyorum.
Onay veriyorum. Ve artık benim hedefim bu. Stoğum bu. Şimdi hedefimi belirleyeceğim. Hedefi belirlemek için hedefe geliyorum. Bakın tıkladığım zaman şu anda iç içe geçiyor. Yani hangisini seçeceğim? Aslında şurayı seçersem kolay. Ama diyelim ki seçemediğimizi düşünelim. Zor bir kısım olduğunu düşünelim. İyice içine geçtiğini düşünelim. Yani şu silindirin bu parçadan daha büyük çaplı olduğunu düşünelim. O zaman seçmek daha zor olacak diyelim. O zaman arkadaşlar arkadaki parçayı seçebilmek için mouse'umun sol tuşuna basılı tutup bir defa bakın şu şekilde sağ klik yapıyorum. Bakın yüzeyimi seçip şuradan geri silelim. Bakın şu şekilde sağ tuşa bastığımızda diğerini seç sekmesi açılıyor. Bakın diğerini seç dersem şuradan mesela hangi parçayı seçmem gerektiğini buradan daha rahat bir şekilde seçebilirim. Ve bakın bu da benim hedefim. Yani bakın şu haliyle bakacak olursam stok kısmına gelip göster dediğimde bakın bu bizim stoğumuz. Hedef kısmına çift tıklayıp hedefi göster dediğimizde de bakın bu da bizim hedefimiz olmuş oldu. Yani program bunları hafızasına almış oldu. E dolayısıyla ben tekrar parça üzerine tıklayıp Open Part deyip bu parçayı arkadaşlar tasarım ortamında gizleyebilirim ki ben C A M yaparken beni rahatsız etmesin.